Haydi Kanas. Haydi verir. Haydi oğlum benim. Haydi kızım. Hey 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 hey. Hayır hayır yapmayın. Gelin buraya. Davara. Gel buraya. Haydi. Haydi davara davara. Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle videoya girmeden önce sinematik modda bir başlangıç yaptık. Güzel görüntüler aldık. Yalnız bir problemimiz var. Ee, bak. Tekeler. Baba sadece bu koyuna mı yapıyorlar? Hepsine mi yapıyorlar? E ne olacak bu işin sonu? Gidecek evet. Tekeleri vermemiz lazım arkadaşlar. Bak davarı, yani koyunu sürüyorlar. Acayip sesler çıkarıyorlar. Ondan sonra deliye dönmüş gibi. Babam diyor ki davarı mahvedecekler bak. Görüyor musunuz? Ya bu hayvanı böyle koşturması bu hayvanı yorar. Bu hayvanı zayıflatır. Ha? Lan sen ne ara büyüdün lan? He? Sen ne ara büyüdün ya? Elimizde büyüdün.
Bu var. Bak görüyor musunuz? Davar hep koçta. Bizim arkadaşlar erkek kuzularımız artık kuzu falan değiller yani. Bildiğiniz daha artık ögeç olmuşlar arkadaşlar. Neredeyse koç olacaklar. Şöyle bir tane gözüme gelsin göstereceğim. Mesela en, en küçükleri. Demin bir tane gördüm. Bak bu güzel. Erkek bu. Bu sene hakikaten arkadaşlar yaptık yani bu iş. Geçen seneye göre bizim kuzular bu kadar değildi. Bu arada niyetimiz şu yönde. Ee, biz erkeği de dişiyi de ondan sonra babam seçecek aralarda yaşlı koyunlar var. Yaşlı koyunları da hepsini içeri alacağız. Besiye çekeceğiz. Yani dişiyi de erkeği de arkadaşlar. Besiye çekip e, hepsini vereceğiz. Oradan kazandığımızda gidip genç kuzlaçı, yani ilk doğumunu yapacak. Çok güzel bir şey bak bu. Çok efsane olacak. İlk doğumunu yapacak. Ya da evet evet ilk doğumu olabilir veya bir doğum yapmış koyun alacağız. Yani biz direkt e, arkadaşlar damızlığa çalışacağız. Çünkü e, geçen sene de öyle bir olay yaptık. Mesela bu sene daha kuzular e, koça gelecek. Bizim kendi ayırdığımız kuzular. Düşünün yani iki sene peşinde gezdik. Bir de yedirdik. Bunun mantıklı olmadığını ben zaten anneme babama uzun zamandır anlatıyorum. Ee, bunu galiba benim dediğimi yapacağız bu sene. Şey yapacağız arkadaşlar. Dişimizi de erkeğimizi de vereceğiz. Direkt damızlık alacağız. Yani bir sene boşu boşuna bak. Çok yaramaz şu ikisi. Bir tane daha var. Peşinde iki sene gezmeyeceğiz arkadaşlar. Yani bir kış baktık, bir kış daha baktık. Ondan sonra o doğuracak. O yüzden dediğim gibi yapacağız. Bu sene niyetimiz öyle bir ses kontrol edeyim. Mikrofon takmam gerekiyorsa takalım. Evet, bazen diyorum taktım bu arada mikrofonu. Mikrofon takmayalım çünkü rüzgarın sesini de hissedelim. Evet, mikrofona geçtik arkadaşlar. Maşallah. Bak görüyor musunuz? Otlamaya devam. Bu arada koyun videoları çok isteniyor. O yüzden bugün hem böyle arazide köpeklerimizle ilerlerken hem de koyunlarımızla burayı size aktaracağız. Evet, nereye gidiyorlar? Aşağıda benim çiftlik. Havlama sesleri geliyor. Bizimkiler de hareketlendi. Görüyor musunuz? İşte bu iyi değil ya. Bunu çok yapıyorlar. Maşallah benim tekelerim de ne teke oldular arkadaşlar. Bu bizim tekeler biliyorsunuz. Sahnen Ağırlıklı tekeler. Mesela bizim bu sarı teke geçen sene amcaların sürüdeydi ya. E, orada e, bir tane tohumlamış, birkaç tane tohumlamış. Amcamın bu seneki keçileri çok daha güzel. Çünkü e, bunlar tam kan sahnen olmasa da sahnenle iyi keçilerin melezlemesi oldukları için arkadaşlar, e, o yüzden e, keçiler, tekelerimiz çok güzeller. Hava serin. Koyunlar çok güzel otluyor. Şu arkayı toplayayım geleyim ben. Bak şu boynuzu kırık keçiyi hatırlıyor musunuz? İki taneydiler. Biz onları annem annem e, emzirirdi. Ben tutardım. Keçiyi sağardı annem. Sonra biberonla emzirirdi. Mesela bakın bize alışık o. Gel bakayım gel. Gel seni biz, biz emziriyorduk ama sen yabanileşmişsindir çoktan, gel. Ne haber lan? <laughs> Ne yapıyorsun eşek sıpası seni? Lan boynuzunu nasıl kırdın lan? Şerefçi, çok da güzel boynuzların <laughs> vardı. Görüyor musun? Bize nasıl alışık? Ay maşallah. Bizim köyde de bol davar var arkadaşlar. Eskiden anlatıyorlar. Ee, işte amcalarım eskiden diyor burada sabah diyor bir davarla mal çıktığı zaman diyor sanki burada mal meydanı gibi olurdu yani öyle davar varmış yani. Bir evde üç yüz, bir evde beş yüz, bir evde altı yüz, bir evde yüz, bir evde iki yüz. İnek bir evde elli, bir evde kırk. Tabi o zamanlar hayvancılık arkadaşlar. İnsanlar köyden şehirlere göçtüler ve şehirden de köye dönmeye başladılar. Mesela bunların en büyük örneklerinden bizi birisi. Ee, biri biziz. Şehirden döndük. Hayvancılık yapıyoruz. Yazılıyor yorumlarda bulduğun dişiyi verme verme diye. Hakikaten çok sallı, çok bacaklı, çok güzel bir şey ama gidecek arkadaşlar. Ateş toprak gidecek. Zalon'un iki ala yavrusu gidecek. Bu kızımız gidecek. Ejder gidecek. Ee, ondan sonra Bozi kızı, getirdiğim Bozi kızı gidecek. Bunları göndereceğiz. Aha, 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 aha. Ya bunlar var ya. Arkadaşlar maşallah Kanas, Sultan, Venüs muhteşem koşuyorlar. Ama nereye gittiler ya? Çok uzaklaştılar. Azatlı karşıda çiftlikte. Şuralarda bir şey mi var ya?
Arkadaşlar dürbüne ihtiyaç duymuyorum biliyor musunuz? Bakın mesela bir şey olduğu zaman ya şu köprüde atıyorum ne oradaki ya eşek mi koyun mu ayı mı diye buradan bakıyorum. Dürbün kullanmıyorum artık yani babam bile dürbün kullanmıyor. Şuraya bak bakayım diyor ne var orada. Ya muhteşem bir yakınlaştırma. Yani köy yerinde var ya arkadaşlar çok iş görüyor. Mesela bu, bu tür telefon, drone. Mesela burada örnek veriyorum. Şu anda göremezsiniz. Ya ne oluyor orada, köpekler mi boğuşuyor? Bir şey mi oluyor falan. Hadi koş git. Gerek duymuyorsunuz. Yani buradan ortamda ne olup bittiğine bakabiliyorsunuz. Baba bizi izleyen dostlarımız, takipçilerimiz dikkatimi çekti. Ee, sana çok farklı bir sevgi besliyorlar. Gerçekten seni çok seviyorlar. Ya özellikle dikkatimi çeken baban diyor. Hani böyle şeyler ya, baban adam gibi adamdır. Babam öyledir arkadaşlar. Ben babamı, babamı, babam, babam, babamı herkes öyle söyler babam için.
Hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
Şimdi bu videoda seni de görmek isteyen arkadaşlarımız oluyor mutlaka. Şöyle yürürken baba aynı zamanda. Şimdi e, bizim ineğe geçme durumumuz nedir? Bu soruluyor.
İneğe geçme durumumuz şu anda koyun piyasası yok. Koyun para etmiyor. O yüzden meydanlar kapalı. Ee, malum şap hastalığı var. Riskli bir durum. Yani biz e, çok şükür köyümüzde herhangi bir hastalığa bulaşmadı şu ana kadar da. E, o yüzden şu anda koyun piyasası yok. O yüzden satma durumumuz yok şu anda. Mecbur bakacağız. İçerisinde yaşlı koyunlarımız var. Onları bir an önce yeme alıştırıp besiye almamız lazım. Kuzularımızı almamız lazım. Yani geç bile kalınmış bir durum şu anda. Mecbur onları verip yerine genç koyun ya da duruma göre.
Yani direkt damızlık olarak.
Yani ya duruma göre bakacağız. Piyasa ne, neyi gösteriyor. Çok şu anda e, Erzincan sayfalarında paylaşıyorlar işte satlı koyun, kuzu. Para etmiyor. Adam emeği boş. Biz de bahardan bu yana peşine geziyoruz. Yok, piyasa yoktur. O yüzden bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Arkadaşlar herkese saygı, sevgi, selamlar olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bir büyük bir aileyiz. Kendinize çok çok dikkat edin. Ben davara gidiyorum. Uğur dönecek. Allah'a ısmarladık.
Aslan Zalon be. Yemin ederim var ya Zalo, hayat size güzel.
Ulan doğanızla yaşıyorsunuz. Koyun var. Yayla var, dağlar var, yemek var. Sahibiniz on numara. Sizi seviyor. Ondan sonra ha Zalo, yemin ederim var ya, siz bu dünyaya en şanslı köpekleri oldunuz. Köprü altından fenomenliğe Zaloşki. <laughs> Zalo var ya arkadaşlar. Bana var ya ölüyor ölüyor. Beni çok seviyor Zalo. Ama o işte hayvan karşılıklı. Ben onu böyle çok candan cigerden seviyorum ya. Bitiyor böyle var ya bazen bunu seviyorum. Şey yapıyorum, pipişi kalkıyor <laughs> şerefsiz. Şey diyeyim ya. O kadar hoşuna gidiyor ki eşşoğlu eşeğin. Baba şunun paşaşı hadi bakayım. Aferin Zalo. İşte böyle davara. beş dakika yürü, on dakika yat Zalo. <laughs> Bak Kanasım gidiyor. Kanasım zaten arkadaşlar bomba bir şey oldu ya. Kanas diyorum, Sultan diyorum. Yani ortaya var ya böyle, nasıl söyleyeyim size ya, bir hayalimdeki şey var ya, Robocop gibi kangallar öğretmek. Düşünün işte yani, çok harika olacak inşallah. O günü bekliyorum. Ee, şu an bu arada şey ben e, Antika'nın yavrularını içeri aldım geçen seneki yavrularının yerine. E, on dokuz, dokuz tane, dokuz tane yavru var, iki tane erkek var. yedi tanesi dişi arkadaşlar. iki erkek varmış orada. Ben tam bakamamışım. Ee, yedi tane de dişi. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Davara e, biliyorsunuz Antika'nın Zalo'dan yavruları oluyor. Hepsi davara gidiyor. Ondan sonra bak neredeler? Ha bak buradalar. Davardalar. Bazen var ya bizim köpekler sıcak oluyor. Hiçbiri gitmiyor. Bir, bir tek bakmışsın Zalo'nun yavruları davarda. E şimdi Antika'yı biliyor, Antika'yı biliyorsunuz. Yani gerçekten çok böyle antika bir köpek. Yani postu, tipi, şekli, davara gitmesi, kurda gitmesi. E Kanas bugün zaten baba Azat, anne Yıldız. Onların dişileri de yani al büyüt davara götür. Damızlık olarak bile kullanabilirsin. Mutlaka kullanırsın. Yani piyasaya bakarsanız. Ben çok üst seviyeye düşündüğüm için bazı şeyleri. Çok böyle Şampiyonlar Ligi'ni oynadığım için daha farklı düşünüyorum ama bazı arkadaşlarımız için harika yavrular olacak kesin yani. Davara gider, mala gider, köy yerinde. İnşallah onları da bir hayırlısıyla büyütelim. Güzelce büyütelim arkadaşlar. Onları sahiplendireceğiz. Evet, şu an benim şarjım bitiyor. Videoyu daha uzatmak istiyorum. Bir bakalım burada ne kadar kalmış. Yüzde bir arkadaşlar. Ee, ben şu anda telefon kapanmadan şimdilik sizlere e, selamlar. Bu videonun şöyle bir de güzel bir güneş açmışken videomuzu bitirmeden önce Antika'nın yavrularına doğru gideceğiz.
Evet.
Biliyorsunuz sizlere şeyden bahsetmiştim arkadaşlar. Ayaklarımın ağrısından. Hmm, geçen gün nörolojiye gittim.
Doktora durumu anlattım. Zaten doktor olduğu için az çok anladı. Yani yüksek ihtimal e, bende olan şekerden dolayı sinirlerime yani bildiğim kadarıyla hasar vermiş. Bu yüzden ayak ağrıları çekiyorum. Bana bir ilaç verdi, üç yüz miligram. Ee, o ilacı gece yatarken içiyorum. Bir de e, yani sabah akşam öyle söyleyeyim. E, bir bakıma iyi geliyor. Ama mesela e, şu, yani normalde şu an az önce üç saat önce falan içtim. E, yine ayaklarımda ağrı var arkadaşlar. Yani böyle bir iyi geliyor ama erken geçiyor şeyi. E ben de boyuna onu içmek istemiyorum. Bilmiyorum ne olacak. Yani doktorun yazdığı ilaç bir nebze iyi geliyor. Hadi bismillah. Antikam sen bizi çık. Aman aman aman. <laughs> Şunlara bak antikam ya. Hepsi tek tip doğmuş. Tek tip. Tek renk doğmuş. Tek renk. Ne haber lan, ne haber arkadaşlar. Bunların içinde ben baktım. Geçen bir, bu az önceki videoda da söyledim. Ee, iki tane erkek var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Şöyle tekrar kontrol edeyim. Bak maşallah bu bir erkek. Bu kanas. Bak bu da erkek. Şunların ikisi erkek. Şunlar geri kalanları hep dişiler. Diyorum ki lan inşallah yanlış bakmışımdır. Bir tane de erkek çıkar. Yok abi. Yedi tane dişi. Kara kız. Bu da kara kız. Ee, maşallah. Yedi tane dişi. İki tane erkek. Çok güzeller. Zaten antika çok güzel bakıyor. Bak o yavrulardan hiçbir tanesini kaybetmemiş. Hepsi yaşıyor maşallah. Çok güzeller. Bunların içinde çok güzel yavrular çıkacak. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar. Şu an gündüz, bu videoyu akşam izlersiniz muhtemelen. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar, sevgiler.